Bu an salatihim sahun. Ellezînehum an salatihim sahun. Maun suresindeki bunlar kıldıkları namazın farkında değillerdir. Ellezînehum yurâun, gösteriş yaparlar. Yani bunlar namazı Allah için kılmayan insanlar. Yoksa namazda yanılan insanlar değil. Namazda herkes yanılır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de yanılmıştır. Mesela bir keresinde selam vermiş iki rekatta. Herkes birbirine bakmış. Kimse soru sormaya cesaret edememiş. Orada bir zat var. Onun özelde bir lakabı vardı. Neydi hatırladı? Zülyedeyn deniyordu. Diyor, geliyor, ya Resulallah diyor, namaz mı kısaltıldı? Yoksa unuttunuz mu? Yok diyor, ne kısaltıldı ne de unuttum. Öbürleri bu defa katılıyor. Ya Resulallah iki rekat kıldın. Ha öyle mi? Tamam iki daha kılalım diyor. İki rekat daha kılıyorlar. Yanılma her insanda olur. Bu ayette belirtilen, Maun suresinde belirtilen namazın manasının, yani namazı namaz olarak kılmıyor, gösteriş için kılıyor. <clears throat>